Zeytinyağlı fasulye yapacağız. Elimizde çalı fasulyesi var. Bella Hanım bu çalı fasulyesini bir çiçeğe dönüştürecek efendim. Sunumda fark yaratacak. Buyurun izleyelim.
Bir soğan, iki domates, üç sivri biber, dört diş de sarımsağı küçük küçük doğruyoruz.
Bella Amirim bütün yemeklerini, tatlılarını yedi malzemeyle yapıyor. Bu malzemelerden şimdilik size dört tanesini saydı. Sonra üç tane daha ekleyecek. Ben yapmaya kalksam bu dört malzemeyi on on beş dakikada anca doğrardım ama gördüğünüz gibi Bella Hanım otuz saniyede hallediverdi. Bıçağı çok kaliteli.
Ve biraz şeker, biraz tuzla ovuyoruz.
Beşinci malzememiz tuz, altıncı malzememiz de şeker. Yedinciyi bekliyoruz. Çünkü yedi Bella içinde yedi rakamı olmayan tarif göndermez efendim.
Başını ve sonunu ayırdığımız, temizlediğimiz çalı fasulyelerini isterseniz kenarlarını alabilirsiniz ama iyi bir çalı fasulyesi aldıysanız kenarlarını ayıklayarak ziyan etmeyin. Ortadan ikiye bölüp aşağı yukarı üç dört parmak uzunluğunda
üç dört parmak dediği üç dört parmak bu uzunluktan bahsediyor efendim.
kesiyoruz. Ve
Artık çalı fasulyesinin bir sanat eserine dönüşmesi an meselesi, dikkatli izleyin.
tencerenin dışına doğru diziyoruz. Çalı fasulyelerini doğradıktan sonra aralarına domatesli harcımızı ekleyerek dizmeye devam ediyoruz.
Öyle bir ince işçilik yapacaksınız ki Galata Kulesi de Kız Kulesi de bu yapıyı kıskanacak.
Araya harcı koymayı unutmayın ki kule yükselmeye devam etsin. Her kattan sonra harcımızdan ekleyeceğiz.
Dizerken birazcık da şöyle bastırırsanız aralarda fazla boşluk olmaz. İyice sıkışır.
Bastır Bella. Bastır Bella. Ben senden yanayım.
Tencereye atıp pişirmek de bir yöntem ama bu şık bir sunum. Öyle böyle değil.
Tarifimizin farkı sunumda çok şık bir sunum olacak efendim. Üstelik aksiyon da var.
Çiçek gibi bir fasulye oluyor. Tabii asıl mesele bunu tabağa çıkarmakta. Ters yüz ederken mutfağa batırmak da söz konusu.
Mesele neymiş yeğen? Mesele dizmekte değil. Mesele bunu tabağa çevirmekte. Aksiyonumuz orada olacak.
Bu işte üzerime yok biliyorsunuz. Bulaşık çıkarmak ve mutfak dağıtmak konusunda bir numarayım.
Bella amirim, yani tamam da bu konuda benim mutfağı görmeden iddialı konuşmasaydın keşke. Bence görme.
Ha, bir de şarkı var tabii. Haha.
<laughs> Sakın bir yere ayrılmayın. Bella amirimden cover bir şarkı dinleyeceğiz efendim.
Birazdan söyleyeceğim. Az sonra. Kalan tüm domatesli harcı ekliyoruz. Ve
Yedinci malzememiz de tabii ki zeytinyağı. Çünkü tarifimiz zeytinyağlı çalı fasulyesi. İzlemeye devam.
zeytinyağımızı da döktükten sonra isterseniz ortasına bir soğan koyabilirsiniz. Böylece fasulyenin dağılmasını engelleyip sıkışmasını da sağlayabilirsiniz. Ve üzerine bir kapak kapatıp bir su bardağı kadar da su ekleyip orta ateşte pişmeye bırakıyoruz.
Pişme süremiz kırk kırk beş dakika. Tabii bu fasulyenizin tazeliğiyle ilgili bir şey. Eğer biraz kartsa bir beş dakika daha beklemenizde fayda var.
Of of of, ocaktan geliyor yanık kokusu, aman aman. Fasulyeden çiçek yaptım, gördün mü? Amanın yandım, amanın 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 yaktım. Tribine tribine kızdım, bulaşığa daldım, yemeği de yaktım. Tribine kızdım, amanın amanın amanını yaktım, bulaşığa daldım, yemeği de yaktım.
Tribine kızdım.
Efendim yemeği yaktığı falan yok. Gördüğünüz gibi yemek sağ salim pişti ve tezgaha geldi. Ama sunumdan önce birkaç işlemden geçmesi gerekiyor. O işlemleri de Bella Hanım'dan dinleyelim.
Yaklaşık kırk beş dakika pişen çalı fasulyemizi ocaktan aldıktan sonra ilk sıcağı geçene kadar beklettik mutfakta. Arkasından buzdolabına kaldırdık. üç dört saat buzdolabında bekledi ve artık servisteyiz. Şimdiye kadar her şey çok güzeldi. Asıl mesele bundan sonrası.
Korkutmayın bizi amirim yani. Ne olacak ki acaba? Haydi bismillah.
Bildiğiniz bütün duaları edebilirsiniz.
E, ben yedi dua biliyorum. Of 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 of. Of yine of. Bakın ben sebze tercih etmeyen biri olarak bile canım çekti ya şunu şimdi. Oo. Ekmek arası yenir. Hele bana oradan bir ekmek ver.
Afiyet şifa olsun efendim.
Elinize sağlık efendim. Yine farkınızı ortaya koydunuz. Çalı fasulyesinden çiçek gibi bir yemek çıkarttınız. Elinize kolunuza sağlık. Elleriniz dert görmesin. Efendim yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tribine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım. Siz niye tarif göndermiyorsunuz ki? Siz de tarif gönderebilirsiniz. Videonun altında iletişim bilgileri var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Amanını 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 yandım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım. Tridine tridine suyuna da bandım.